Bugüne kadar bireyler ve şirketler için yapılmış en kolay e-ticaret. Nasıl yapılır? Bilmek ister misiniz? Şirket kurmadan, ürün bulmadan, ürünlere sermaye bağlamadan, sınırsız ürünle çalışırsınız. Tedarikçi ekleyip farklı kazançlar sağlayabilirsiniz. Tahsilat, fatura, sipariş, kargo, iade ve müşterilerle uğraşmadan, teknik bilgiye ve yazılımcıya ihtiyaç duymadan, tüm eğitimlerimizden ücretsiz faydalanarak, bir defa satın alıp her yıl kiralama bedeli ödemeden e-ticaret yapabilirsiniz. Yani kısaca mağaza bizden, ürün bizden, yönetim bizden, siz sadece satışlarınızla ilgilenin. Bu işi kimler yapabilir? İnterneti ve mobil telefonu olan on sekiz yaşın üzerindeki herkes yapabilir. Nasıl mı? Hemen sıfır beş yüz kırk altı iki yüz dokuz altmış iki yetmiş sekiz nolu numaradan bizi arayın.